Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Formula bir Bahreyn yarışını Sebastian Vettel kazandı. MotoGP Arjantin ayağı nefesleri kesti. Korsika Rallisi'nde Sebastian Ogier rüzgarı. Ve haberler tamamı Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Formula bir ateşi tüm dünyayı kasıp kavurmaya devam ediyor. Sezonun ikinci yarışına Bahreyn ev sahipliği yaptı. elli yedi tur üzerinden koşulan mücadeleyi Alman pilot Sebastian Vettel kazandı. Valtteri Bottas ikinci olurken takım arkadaşı Lewis Hamilton podyumu tamamlayan isim oldu. Formula bir'de sezonun ikinci mücadelesine Bahreyn ev sahipliği yaptı. Hızlı pilotlar Sakir pistinde bir araya geldi. Sıralama turlarına Ferrari pilotu Sebastian Vettel damgasını vurdu. Vettel bir dakika yirmi yedi saniye dokuz yüz elli sekizlik zamanıyla pole pozisyonu kaptı.
Uh, yeah, I mean, uh, quite intense. Uh, <laughs> first run in Q three, I, I was very happy, and then I tossed it away in the last corner. So, no, really happy that I got the second run and, uh, got it clean, and I knew the last corner, I just need to stay away from that, from that curve, and, uh, yeah. Then obviously you're looking around trying to see where the others are. So very happy. You know, the car was excellent, uh, all, all weekend so far. So yeah.
Kimi Raikkonen bir dakika yirmi sekiz saniye yüz birlik derecesiyle ikinci, Mercedes pilotu Valtteri Bottas bir dakika yirmi sekiz saniye yüz yirmi dörtlük zamanıyla en hızlı üçüncü isim oldu. Son şampiyon Büyük Britanyalı Lewis Hamilton sıralama turlarını dördüncü bitirmesine karşın vites kutusu değişikliği nedeniyle aldığı cezanın ardından dokuzuncu cebe yerleşti. Yarış günü nefesler tutuldu. Mücadeleye pole pozisyonunda başlayan Ferrari'den Sebastian Vettel startta yerini korudu. Mercedes'ten Valtteri Bottas Ferrari sürücüsü Kimi Raikkonen'i geçerek ikinci sıraya yerleşti. Red Bull pilotlarından Daniel Ricciardo ikinci, Max Verstappen ise beşinci turda otomobillerin arızalanması sebebiyle yarışa veda etti. İlk pit stoplar sonrası liderliğini koruyan Vettel'i Bottas, Raikkonen ve yarışa dokuzuncu sıradan başlayan Mercedes pilotu Lewis Hamilton izledi. Bahreyn G P'nin en büyük kaosu ise Ferrari'nin pit alanında gerçekleşti. otuz altıncı turda üçüncü sıradayken ikinci pitine giren Ferrari'nin tecrübeli pilotu Kimi Raikkonen pitten erken çıkış yaptı. Sağ arka lastiği sökülmeyen Raikkonen'in aracı lastiği tutan mekanikerin ayağının üzerinden geçti. Fin pilotun yarışı bu olayın ardından sonlanırken Ferrari tarafından yapılan açıklamada mekanikerin hastaneye kaldırıldığı ve ayağının kırıldığı öğrenildi.
Stop, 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 Kimi, stop, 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 stop the car, Kimi, stop the car.
Pit stoplarda rakiplerinin aksine yumuşak hamura geçen Vettel risk alarak ikinci pitini yapmadı. Kaos dolu yarışın son turları kelimenin tam anlamıyla nefesleri kesti. Daha eski lastiklerle Bottas'ın ataklarına direnmeyi başaran Vettel, rakibinin sıfır nokta yedi saniye önünde kariyerinin kırk dokuzuncu birinciliğini elde etti.
By His Royal Highness Prince Salman bin Hamad Al Khalifa, Crown Prince of the Kingdom of Bahrain.
The tires, I tried to make them last, nursed them as much as I can, and it worked, so, but just. I mean, it wasn't much, I guess, end of straight um, for Valtteri. He had a bit of a, a sniff, but uh, fortunately he ran out of laps, so I'm um, really happy.
Liderin altı buçuk saniye gerisinde üçüncü olan Hamilton peş peşe yirmi yedi yarış boyunca puan alarak Raikkonen'e ait rekora ortak oldu.
Time at a low thirty-four, so you're doing a good job. I just need you in tag mode two.
Podyumun ardından gelen isim ise Toro Rosso pilotu Pierre Gasly oldu. Yarışa beşinci sırada başlayan çaylak pilot kusursuz bir sürüş ortaya koyarak yarışı dördüncü sırada tamamladı. Haas takımından Kevin Magnussen beşinci, Renault pilotu Nico Hülkenberg altıncı sırada finiş gördü. McLaren pilotları Fernando Alonso ve Stoffel Vandoorne yarışı sırasıyla yedinci ve sekizinci sırada noktalarken onları Alfa Romeo Sauber pilotu Marcus Ericsson takip etti. Bahreyn'de son puanı ise Force India pilotu Esteban Ocon kazandı. Bu sonuçla puanını elliye çıkaran Sebastian Vettel pilotlar klasmanındaki liderliğini sürdürdü. Alman sürücüyü otuz üç puanla Lewis Hamilton ve yirmi puanla Valtteri Bottas takip etti. Takımlarda ise Ferrari altmış beş puanla zirvede, Mercedes elli beş puanla ikinci, McLaren yirmi iki puanla üçüncü sırada. Dünya Rally Şampiyonası'nda sezon Korsika Rallisi ile devam etti. Rally'de on iki özel etap geçildi. üç yüz otuz dört kilometre pilotlar zamana karşı yarıştı. bin virajlı Korsika Rallisi'ni Fransız pilot Sebastian Ogier kazandı. Dünya Rally Şampiyonası'nda sezonun dördüncü yarışına Fransa ev sahipliği yaptı. Şampiyona kar ve topraktan sonra asfalta çıktı. Uzun virajları ve zorlayıcı rampalarıyla dikkat çeken Korsika Rallisi'ne doksan iki pilot katıldı. Birbirinden hızlı pilotlar on iki etap geçti. üç yüz otuz üçü özel etap olmak üzere toplamda bin yüz yirmi kilometre yol kat etti.
Dar yollar, aşındırıcı asfalt, nefes kesen manzaralar. Sebastian Ogier ilk iki etapta gösterdiği güçlü performansın ardından üçüncü etaba oldukça rahat başladı. Ogier toplamda kırk dokuz kilometrelik etabı on nokta üç saniyelik farkla ilk sırada tamamlayarak ilk üç etabın tamamını kazanmış oldu. Dördüncü etapta bu kez liderliği Toyota sürücüsü Esapekka Lappi aldı. Jari-Matti Latvala ilk kez güçlü bir performans ortaya koydu ve bir nokta yedi saniye geride ikinci, Neuville ise üçüncü sıraya yerleşti. Ogier bir nokta sekiz saniye geride dördüncü oldu.
Un long mi-temps de cheval sorti, cent vingt mètres gauche cent trente plus Céleste.
Gün sonunda Ogier genel klasmanda otuz üç nokta altı saniyelik farklı liderliğini sürdürdü. Neuville şampiyona liderini otuz üç nokta altı saniye geriden takip ederken Kris Meeke otuz sekiz nokta yedi saniye ardından üçüncü oldu. Ott Tänak kırk dört nokta iki saniye farkla dördüncü ve Lappi bir dakika on üç saniye geride beşinci sırada yer aldı. Bu sene katılmayı planladığı üç ralliden ikincisine çıkan Sebastian Loeb, Cuma günü henüz ikinci etapta yol dışına çıkarak ağaca çarptı ve galibiyet şansını yitirdi. Sebastian Ogier, Korsika Rallisi'nde cumartesi günü geçirdiği sorunsuz etapların ardından günü ilk sırada tamamladı ve avantajını kırk dört nokta beş saniyeye çıkardı. Hyundai'den Thierry Neuville cuma sabahından beri elinde bulundurduğu ikinciliği öğleden sonra Meeke'e kaptırdı. Ancak Kris Meeke onuncu etapta kalınca rahatladı. Latvala ise sekizinci etapta ağaca vurdu. Bryan Bouffier motor sorunuyla yolda kaldı. Günü ikinci sırada tamamlayan isim Toyota'dan Ott Tänak olurken Neuville onun sadece sıfır nokta beş saniye gerisinde üçüncü oldu. Dünya Ralli Şampiyonası'nın iki bin on sekizdeki dördüncü yarışı olan Korsika Rallisi'ni Sebastian Ogier kazandı. Son beş yılın dünya şampiyonu Fransız pilot on iki etaptan oluşan mücadeleyi üç saat yirmi altı dakika elli iki nokta yedi saniyede tamamlayarak zafere ulaştı.
Ogier'in otuz altı nokta bir saniye gerisinde kalan Estonyalı Ott Tänak ikinci, Belçikalı Thierry Neuville de liderin bir dakika yedi buçuk saniye arkasında üçüncü oldu. Rally efsanesi Sebastian Loeb ise on dördüncü sırada kaldı. Dört yarışın ardından pilotlar klasmanında ilk sırada seksen dört puanla Sebastian Ogier yer alıyor. Onu altmış yedi puanla Thierry Neuville ve kırk beş puanla Ott Tänak takip ediyor. Takımlarda ise Hyundai Motorsport yüz on bir puanla lider, M Sport yüz yedi puanla ikinci, Toyota Racing doksan üç puanla üçüncü sırada. MotoGP Dünya Şampiyonası'nın ikinci yarışı Arjantin'de start aldı. yirmi dört tur üzerinden koşulan mücadeleyi Cal Crutchlow kazandı. Crutchlow üçüncü MotoGP zaferine imza attı. MotoGP iki bin on sekiz sezonunun ikinci yarışına Arjantin ev sahipliği yaptı. Usta pilotlar Termas de Rio pistinde bir araya geldi. Yarı ıslak, yarı kuru pistte gerçekleştirilen sıralama turlarında Alma Pramac Ducati pilotu Jack Miller sürpriz bir sonuçla en hızlı tur zamanını elde etti. Miller bir dakika kırk yedi saniye yüz elli üçlük derecesiyle pole pozisyonu kazandı.
It was, uh, it was a big gamble, that's for sure. But I understood, you know, I, I, I remembered back to when Pawi won here in the Moto three and how much grip this track has in the wet. So I just, and I, you know, the rest of the track was more or less dry. So I was just, as long as I could keep it on the dry line, I was okay.
İkinci sırayı Honda pilotu Dani Pedrosa alırken üçüncü sırada Yamaha'dan sürpriz bir isim Johann Zarco vardı. Yarış günü heyecan doruktaydı. Yağmur nedeniyle lastik değiştiren ve geciken yarışmacılar sıralama turlarındaki derecelerinin dört çizgi arkasında start aldı.
Yarışın startıyla birlikte Miller elindeki avantajı iyi kullandı ve ilk turda liderliğini korudu. Ancak Repsol Honda'nın çılgın İspanyolu Marquez ikinci tur içerisinde liderliği Miller'dan almayı başardı. Grid dizilimi esnasında start prosedürüne aykırı bir şekilde piste ters gittiği için inceleme altına alınan İspanyol sürücü pitten geçme cezası aldı ve cezasını çektikten sonra on dokuzuncu sırada mücadeleye geri döndü. Bu esnada Miller, Alex Rins, Johann Zarco ve Cal Crutchlow dörtlüsü farkı ufak bir miktar açmayı başardı. Ön gruptaki dörtlünün mücadelesi son turlara kadar taşınırken cezasından sonra agresifliğin boyutunu artıran Marquez, Aprilia'dan Alex Espargaro'ya karşı torpido dalışı yaparak rakibine çarptı ve bir sıra kazanmayı başardı. Yarışı uzun bir süre liderlik koltuğunda götüren Miller, Suzuki'den Rins'in ataklarına cevap veremedi, dördüncü sıraya geriledi. Bu noktadan sonra galibiyet savaşı Zarco, Crutchlow ve Rins arasında devam ederken Marquez'in olayları son bulmuyordu. Agresif sürüşüyle birlikte üst sıralara yükselmeyi başaran İspanyol sürücü Yamaha'dan Valentino Rossi'yi yakaladı ve tıpkı Espargaro'ya yaptığı gibi sert bir şekilde içeri dalarak İtalyan sürücüye çarptı. Bu temas sonucu iki sürücü de pist dışına doğru taşmaya başladı ve Rossi çim alana taşarak düşmek zorunda kaldı. Kaos dolu Arjantin G P'yi onuncu sıradan başlayan Cal Crutchlow kırk dakika otuz altı saniye üç yüz kırk ikilik derecesiyle kariyerinin üçüncü MotoGP zaferine ulaştı.
It was nice to win. Uh, there's no doubt about that, but it was to be expected, to be honest. Uh, I came into the weekend thinking I could leave here with a chance of being first or second with Marc.
Crutchlow'un hemen ardından Monster Yamaha Tech üçten Johann Zarco ikinci ve Suzuki'den Alex Rins ise üçüncü oldu. Son tura girildiğinde Vinales'i de avlamayı başaran Marquez beşinci sırayı almıştı ancak yarış komiserleri İspanyol sürücünün sorumsuz sürüşünden dolayı kendisine otuz saniye ceza verdi. Bu ceza ile birlikte Marquez yarışı on sekizinci sırada tamamladı.
Bu sonuçların ardından pilotlar sıralamasında Cal Crutchlow otuz sekiz puanla zirvede. Andrea Dovizioso otuz beş puanla ikinci, Johann Zarco yirmi sekiz puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise A C R otuz sekiz puanla lider, otuz yedi puanlı Tek üç ikinci, Yamaha Racing ise üçüncü sırada. Süper Spor hızını kesmeden devam ediyor. Sırada haber turumuz var. Pirelli Monaco'ya hiper yumuşak lastiği götürecek. Pirelli sezonun altıncı yarışı olan Monaco G P'ye elindeki en yumuşak üç lastiği götürme kararı aldı. Pirelli geçtiğimiz haftalarda Montreal'e götüreceği lastikleri açıklamış ve hiper yumuşak lastiğin ilk o yarışta kullanılacağını duyurmuştu. Ancak son yapılan açıklamaya göre Montreal'den hemen önce yapılacak Monaco yarışına pembe logolu hiper yumuşak lastikler gidecek. Böylelikle hem Monaco hem de Montreal'de Pirelli'nin elindeki en yumuşak üç hamur olan süper yumuşak, ultra yumuşak ve hiper yumuşak lastikler götürülmüş olacak. iki bin on yedide yarışlara giden seyirci sayısı yüzde sekiz arttı. Formula bir yönetimi tarafından açıklanan resmi rakamlara göre iki bin on yedi yılında yarışlara gelen seyirci sayısı iki bin on altıya göre yüzde sekizlik bir artış gösterdi. Bu yıl büyük kural değişiklikleri yapılırken şampiyonluk savaşı Mercedes-Ferrari arasında geçmiş, galibiyet savaşına ise özellikle ikinci yarıda Red Bull'da katılmıştı. Artan rekabet ve araçların hızı seyircileri yeniden yarışlara getirmiş gibi görünüyor. Yayınlanan rakamlara göre iki bin on altı yılında yirmi yarışı toplamda üç nokta yedi milyon biletli seyirci izlerken iki bin on yedi yılında bu rakam dört milyona yükseldi.
En büyük artış yüzdesi Azerbaycan'da yaşandı. iki bin on altı yılında yarışı izlemeye otuz bin kişi gelirken iki bin on yedi yılında bu rakam yetmiş bir bin dört yüz elli bire çıktı ve bu yüzde elli sekizlik bir artışa denk geliyor. Rakam olarak bakıldığında en büyük gelişim Kanada ve Avusturya'da kendini gösterdi. iki bin on altı yılında Kanada G P'sini izlemeye üç yüz bin kişi gelirken iki bin on yedi yılında bu rakam üç yüz altmış bine yükseldi. Avusturya'da ise iki bin on altı yılında seksen beş bin olan rakam iki bin on yedi yılında altmış binlik bir artışla yüz kırk beş bine çıktı. iki bin on altıya kıyasla Avustralya, Çin, Bahreyn, İspanya, Kanada, Azerbaycan, Avusturya, Macaristan, Belçika, İtalya, Singapur, Malezya ve Brezilya'da artış yaşanırken Rusya, Britanya, Japonya, Amerika ve Meksika'da azalma kendini gösterdi. Abu Dhabi ve Monaco ise geçen yılla aynı taraftar sayısındaydı. Finlandiya rallisinde yapılan radikal değişiklikler sonucu ünlü Ouninpohja etabı iki bin on sekiz Dünya Ralli Şampiyonası programından çıkarıldı. Yeni jenerasyon V R C araçlarının yükselen hızlarını koruyabilmek için Jyväskylä merkezi rallinin organizatörleri etabın geniş ve hızlı yollarının aksine daha küçük ve dar yollara geçiş yaptı. Bu yıl için planlanan ralli iki bin on yedi yılına göre yüzde altmış farklı ve Moksi ile Uria etaplarını içeriyor. Moksi etabı en son kullanıldığı iki bin yılındaki halinden farklı. beş yıllık aranın ardından iki bin on yedi yılında ralli programına geri dönen Urira etabı ise eski on iki nokta iki kilometrelik halinden daha kısa, aynı zamanda farklı start finish noktalarına sahip. Ruhimika etabı bu yıl Power etabı olarak kullanılırken iki bin on yedi yılından bugüne değişmeyen tek etap ise Pihlakoski etabı. Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.